İlçemiz Gölmarmara Hulki Şanlıtop Anadolu Lisesi öğrencilerinden Zelal Ağzın Cumhuriyet adlı şiirini okuyacak.
Cumhuriyet! Ey bizlere bugünü kazandıran şehitler! Ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler! Ey kahraman Atatürk! Sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun. Nöbette bizler varız. Canımızdan azizdir bıraktığın emanet. Cumhuriyet şereftir, namustur Cumhuriyet. Ateş içinde doğduk, uyku bize yaramaz. Ölüm bile arasa bizi evde bulamaz. Tarlada, fabrikada, kışlada, okuldayız. Fakat hep bir emelde, bir yönde, bir yoldayız. Bugün hürriyet için Kore'yi vatan bildik. Edirne, Çanakkale, İzmir, Ardahan bildik. İnandığımız yolda çiğneriz dağı düzü, hak edenin bağrına saplarız süngümüzü. Harikalar yaratır bir damlacık Türk kanı, dünyalar alkışlıyor bir avuç kahramanı.